Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Hoş geldiniz, tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve isteklerin üzerine 23 Ağustos Çarşamba günü saatler 12.30 gösterirken öğlen saatlerinde enerji sektörel analizimiz ile devam ediyoruz. Dün kapanışlar nasıl geldi? Bugün yeni işlem günü nasıl başladık ve nasıl devam etmeliyiz? Kapanışlar nasıl gelmeli? Yol haritamız ne yönde? Kısa bir güncelleme ile bütün şirketleri şöyle bir enerji sektörünün incelemesinde bulunmaya devam ediyoruz birlikte. Hızlıca başlayalım. Enjsa karşınızda, şirketimiz tarafında hala yaklaşık 1,5 aydan bu yana beklemeye devam ediyoruz. Hedef değerleri aşılamadığı için son zamanlarda geçen cumartesi günü de bir yayın hazırladım sizlere. Yabancı çıkışı var Enerjisa'dan diye. Yavaş yavaş yabancı çıkışı da başladı. Bu noktalar itibariyle yabancı takası azalmaya başladı. Şirket kıramıyor. 50 noktasının üstüne yerleşip de 51 üst kapanış sergileyemiyor. Bu noktanın üst kapanış gerçekleştiremediği için de yatay bölgenin üstüne çıkamıyoruz ve düşen trendi kırıp geçemiyoruz. Bu yüzden hala düşen trend devam ediyor. 2. 50-51 bölgesindeki yatay bölgenin üstünde kapatma konusunda maalesef istikrar söz konusu değil. 3. Şirketimiz hala maalesef haftalık pivotun altı kapatmaya devam ediyor. 4. Şirketimiz baktığımız zaman Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz'dan gelen RSI trend desteklerinden ilk defa altına inmeye başladı. Nisan'dan beri hiç inmezdi. Bunların artık altına inmeye başladı. 5. RSI düşen trende girdi. Bunları tabii ki ifade ediyoruz. Bunlar bizi hep zayıflatan mevzular, konular. Enjsa ucuz mu? Aracı kurumlar 60 lira gibi hedef fiyatlar veriyorlar. Ki zaten biz de 60-62 beklediğimizi zaten uzun zamandan beri C planına geçersek anlatabiliyoruz. Ama daha C plana geçemedik. Sorun da bu.
Yani aracı kurumlar hedef fiyatlar veriyor olabilirler. Yeni bir boyut bekliyor olabilirler şüphesiz ama maalesef Enerjisa bunu destekleyecek şu anda bir şirket değil. Bu yüzden dalgalanmasını süreceğini, bir süre daha bu şekilde şirketin 46-47'yi izleyerek 50-51 bölgesinin üstüne atması gerektiğini değerlendiriyor olacağız. Aksa Enerji, buraya baktığımızda ise şirketimizin 39-26 mevcut fiyatlamasında olduğunu görmekteyiz. Zayıflığı sürüyor. Dün hatta 20 günlük ortalaması bile şirket altı kapanış gerçekleştirdi. Trend destekleyen üstü kapanış yapmadığı müddetçe maalesef şirket tarafında 41-42 gibi rakamların üstüne yerleşmediği müddetçe hedefle doğru anlatma potansiyelimizin bittiğini bahsetmekteydim sizlere. Hedef anlatma durumunu askıya aldığımızda bahsediyorduk. Bir türlü 41-42 yerleşemedik. Yükselen trendlerin ilk defa Haziran, Temmuz, Ağustos trendini aşağı kırdı. Dün gitti 20 günlük ortalamanın altına saldı biliyorsunuz ki haftalık pivotun şirket hali altında. Bu yüzden RSI öyle eskisi gibi Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran derken Şubat'tan gelen bakın RSI çizgisine daha tamam belki orta vadeli altına inmedi ama sınırda, yani en ufak düşüşle birlikte ilk defa trendler kırılmış olacak. Artık 5 tane kriter var ve bu 5 tane kriterin iyice zorluyor aşağıları hep. Yukarıları isteyen 41-42 kırıp da hedefe doğru ilerlemek isteyen bir Aksa Enerji yok. Bu yüzden özetlersek önümüzdeki yeni dönemde artık bu şirkette bunları sıfırlıyoruz ve değiştiriyoruz. Artık tamamıyla konumuz 41-42 olacak, bilginiz olsun. 41-42 fiyatının üstünde kapatıp kapatmadığımıza odaklanıyoruz. Varsa 41-42 devam edebilir Aksa Enerji, yoksa pek bir beklentiye girmiyoruz. 5 tane kriter sebebiyle 41-42'ye odaklanıp bu noktanın kırılmasına odaklanacağız. Kırılmadığı müddetçe hep yön aşağı doğru 37.538 bandı var aşağıda. Orası patlarsa işler değişebilir. Bu 37-38 aralığı patlarsa işler değişebilir. Bu sefer düzeltmelere doğru, büyük düzeltmeye doğru ineriz ve tamamen şirket bozulur diye düşünüyoruz. Bakalım, takip ediyoruz. ODAŞ. ODAŞ'a baktığımızda ise 12.87'lik mevcut fiyatlamasıyla uğraşmaya devam ediyor. Neyle? Majör direncini kırmak ve B plana geçmek üzerine mücadelesini hala şirketimiz sürdürüyor. Hala yatay direnci kırabilmiş tam olarak değiliz. Çünkü 3 gün üst üste haftalık bazda istikrar tam olarak sağlayamadık. Kırmayı denedik geçen hafta, başarılı olamadık. Düştük cuma günü. Tekrar bakalım başladık pazartesi salı itibariyle üstüne atmaya çalışmaya. Bugün de üstüne atmaya çalışıyoruz. Konumuz tamamıyla odak noktamız ODAŞ'ta hala 12.700 üstüne çıksın, 13'ü fiyattan üstü kapatsın üzerine olacak ki B plana şirket geçebilsin, yeni bir boyut kazanabilsin diye anlatacağız. Birçok şirkette olduğu gibi ODAŞ'ta hedefinde herhangi bir bozulması yok. 11.700'ün altına inmediği sürece de momentum kaybetmeyeceğini, yine aynı zamanda 10 lira 70 kuruşun altına inmedikçe de 10.70-10.80'lerin altına inmedikçe de şirkette bozulma yaşanmayacağını düşünüyoruz. Bozulma noktası, momentum noktası, bunları izliyoruz. Bunların altına inmedikçe momentum kaybetmeyeceğini, bütün konumuz 12.700'ün üstüne çıksın, 13'ün üstüne fiyatlasın. Bu büyük majör direnci kırsın, kurtulsun. Artık yeni kendine bir boyut açsın üzerine olacak. Bakalım, beklemeye devam. Hala istikrar sağlanamadı. Uğraşıyor. Gücü kaybetmedi. Momentum kaybetmedi. Kendini bozmadı. Savaşını sürdürüyor. O yüzden bütün konumuz burası olacak bu hafta boyunca ki önümüzdeki yeni işlem haftasında yükselişler görmeye, beklemeye devam edebilelim ODAŞ'ta bilginize.
Gesan ile devam ettiğimizde 96 lira 40 kuruşluk mevcut bir fiyatlamada Gesan şirketimiz işlem görüyor bugün de. Dün de kapanışlar 96'lı fiyatlardan 94-96 civarından gelmişti hatırlarsanız ki. Bu yüzden şirket tarafında bu kapanışları tabii ki hala teknik manada yeterli bulmaya devam ediyoruz bugün de. Kırmızı çizgimizi izliyoruz. 2022'den gelen kırmızı çizgimiz bizim için çok önemli. Bu rakamı takip özellikle ediyor olacağız. Ancak Gesan bu noktanın altına patlarsa, yani 85'lerin altına patlar ve 88'li fiyatların üstü tutunamazsa işler değişecek diye anlatıyoruz. Bu yüzden kontrol ettiğimizde hem dünün kapanışlarını hem de bugün 23 Ağustos gününün başlangıçlarını ve fiyatlamalarını incelediğimizde yine mavi çizgimizin üstünde, 85'teki yatay bölgenin üstünde, 88-90'daki trendlerin üstünde olduğunu, hala orta vadeli ve uzun vadeli şirketin iyi olduğunu, 20 günlük, 50 günlük, 100 ve 200 günlük ortalamasının bugün de üstü fiyatladığını, aylık pivotların üstünde kalarak hala Mayıs, Haziran RSI desteğinin üstü kalmakla mücadele ettiğini görebiliyoruz. O yüzden bir sıkıntı yok. Hala negatif bir geri çekilme, bozulma, düşüş, büyük düzeltmeler beklemiyoruz. Bütün konumuz 85 altına inmesin, 88-93 kapatsın üzerine. Gesan bunu yaptıkça önü hala açık ve ne diyoruz? Yukarıda bize hala 103'lü fiyatlar, 105'li fiyatlar bekliyor. Bak 100, 103 görüyor musun? Bunları bekliyoruz. Ne zaman kırılacak? 103 üstüne yerleşip 105'leri kıracak, geçecek, istikrarlı üst kapatacak. Ha işte o zaman Gesan tekrar istikrar bu fiyatların üstüne sağlarsa tekrar B planına geçecek ve tekrar hedef anlatmaya başlayacağız diye anlatıyoruz. Ne hedefleri kırıp geçiyor, yeni hedefler anlattırıyor, ne de şirket kendini bozuyor. Bu bölgelerin altına sarkıyor. Hala dalgalanmaya devam ediyor. Hala bir karar aşamasında bilginize. Smart Enerji burada ise 77.800'lük mevcut bir fiyatlamadayız. Dün de şirketimiz 77 civarında kapanış gerçekleştirdi hatırlarsanız ki. Bu yüzden bir sorun görmüyoruz ama her geçen gün momentum kaybı sürüyor. Bir türlü şirket devam edemedi farkındaysanız. Sorun var mı? Ciddi oranda yok. 68-72'nin hala şirketimiz üstü kapatmaya devam ediyor. Dün de üstü kapattı. Trend desteğini kontrol ediyorsun. Trend desteklerinin hala şirket altına inmiş vaziyette değil. 62-65 aralığını trend desteği olarak izliyoruz. Sorunumuz yok gözüküyor. Uzun vadeli şirketimiz yine iyi. Bu açıdan sorunla karşı karşıya değiliz. 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük, 200 günlük ortalamasının şirketimiz üzerinde. Aylık pivotun üstünde bunları aktarabiliyoruz tabii ki. Ama şimdi tamam bunların üstündeyiz. Bunlar güzel ama haftalık pivotun altında. RSI eskisi gibi maalesef trendler dahilinde ilerleyemiyor. Eskisi gibi böyle Mayıs, Haziran testi biliyorsunuz ki daha geçen 15 gün önceden beri anlatıyoruz patladı diye. Artık bunların altına indi, burada yavaş yavaş düşmeye başladı şirketin RSI'yi. Bununla birlikte şirketimiz 85-90'lı fiyatların üzerinde istikrar sağlayarak momentum tekrar kazanıp da yükseliş yönlü eğilimlerine şirketimiz devam edemedi. Şirketimiz yavaş yavaş kendine bir düşen trend oluşturmaya başladı. Bu yüzden elimizdeki koşullar incelendiğinde her ne kadar 8 tane kriter bizim için iyi oluyor olsa da orta ve uzun vadeli anlamda genel itibariyle hala hedef anlatacak kriterler yok elimizde. Bozulması yok. Bozulmanın olması için bunun altına inmesi, orta vadeli bozulmanın için bunun altına inmesi lazım. Ne orta vadeli bozulma var ne kısa vadeli bozulma var, şirkette bir sorun görmüyorsun. Hareketli ortamında üstünde dediğim gibi ama işte Tamam iyi hoş güzel ama gitmiyor da. 85-90 kırılmadıkça gereken koşullar yerine gelmez. Nötr şirket. Tamam düşmüyor ama gitmiyor da. 85-90 üstünde kapanış yapmadıkça da ben hala 15 günden beri bir şey beklemeyin diye anlatıyorum. Hala da bir şey beklemeyin diye anlatmaya devam ediyorum. Her geçen gün düşmeye devam ediyor. 85-90 şart. 85 üstüne atarsa tekrar değişir. 90 üstüne kapatırsa da şirket başlar tekrar nerede kalmış der. 98 yüzler, yüzlerin üstüne yeni boyutlar, yeni rekorlar ifade edilir. Ama o güne kadar böyle dalgalanma devam edecek. Hun her geçen gün aşağı doğru inişi sürüyor maalesef. Büyük düşen de artık oluştu şirket tarafından maalesef artık bu noktayı tabii takip ediyor olacağız. Bu noktaların üstüne kapanış yapılmadığı müddetçe bu da bizim için ayrı bir endişe konusu tabii ki artık oluşturdu. Bunların üstü kapanış yapılmadığı müddetçe zaten büyük bir uzun vadeli bantta değişim bekleyemeyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kez test edilen bir değer burası. Bunlar var. Yukarıda işte hep anlattım size 18, 11 buradan geçiyor. O yüzden hep bu rakamı anlatıyorum. Yaklaşık 15-20 gün önce anlattım size. Şirket 11 liraydı ve bitti diye. Yani dediniz düşen bant var, işte yükselen trend ilk defa patlattı, işte 20 günlük ortamın altına saldı, haftalık pivotun altında, aylık pivotun altında, RSI bitti, şirket yatay desteğini kırdı filan derken bozulacağını 11'den beri biliyorduk ve düşüş bekliyorduk. Neydi konumuz? Artık 11'in üstüne atamazsa, 18 üstü fiyatlayamazsa iş bitti ve 9.55 ilk nokta geldi. 9.55 kırılır ise 9.50 9.55 patlarsa eğer önümüzdeki süreçte yine şirkete 9.20 var. 8.90 var. Haberiniz olsun var yani hep aşağı yönlü eğilim anlatma olasılığındayız. 8.99'a odaklanıyoruz artık. 8 lira 90 kuruş 9 lira destek olarak izliyoruz. Orası patlarsa 8.30 var. Var yani. 18-11 yukarıda bekliyor bizi hala. Orası kırılmadıkça bize rahat yok. Böyle dalgalanma devam edecek. 18-11 yukarıda. Genel itibariyle 8 lira 30 kuruş aşağıda. Böyle git gel yapabilir şirket. Bilginize önümüzdeki dönemler incelendiğinde bunu özetleyebiliriz. Hala 7 tane kriterin altında kaldığı için de hedef anlatmayı bırakın bir kenara, değişimi bırakın bir kenara anlatmayı, hala destekte doğru bir eğilimi yüksek gibi duruyor bu 7 tane kriter sebebiyle bilginize. Şimdi birlikte devam edelim. Ayen, Magen ve Zoren ile karşınızda. Ayen 40 lira 50 kuruşluk mevcut fiyatlaması ile şirketimiz hala trend desteğinin üstü kapatmakla mücadele ediyor. 45 lirayı bir türlü aşamadı şirket 2022'den beri. Burada biliyorsunuz ki olan dışı sert fiyat ve miktar hareketleri geldi. Çok akla mantığa uygun olmayan, yani kap anlamında da bir temele dayandıracağımız bir şeyin de olmadığı bir hareket geldi. Yani olan dışı, karşılığı olmayan, yani teknik manada trend desteğine falan da değil. Şirket tam kendini bozuyordu. Hemen toparladı. %10 %10 gitti özel bir grup ile hareketlerle birlikte. 45'e kadar gitti, vurdu. Yine buraya vurdular. Yine kıramadılar tabii ki de. Yani gitti ama geri de çekildi. Yani devamı gelmedi. O yüzden hala bekliyoruz bakalım şirket devamını getirir mi diye. Bir hareket geldi olan dışı. Çok yani teknik manada karşılığı bu hareketlerin olmasından niçin yükseldi? Şüpheli ama baktığımızda şirketin hiç olmasa devam eder mi? Yatırımcısı hala soruyor. Tamam bir hareket geldi ama bak hemen geri almaya başladılar hareketi. Tahtayı kaldırdılar ama bak hemen satmaya başladılar herkese. Bu yüzden 45 şart, 45-46 üstüne yerleşmek şart devam edecekse öncelikle bu şart.
Peki şirket bozulur mu? Bir hareket yaptı, hızlı gitti, gap kapatmaya iner mi? Şimdi yatırımcısı bunu soruyor. Eğer şirket 40 lira üstü kapatamazsa, önümüzdeki dönemde 39'ların altına inmeye başlayıp 40 üstü kapatamazsa zaten hedefi kıramadı dersin. Zaten hızlı ve anlamlı bir şekilde ilerleyemedi, boşluk bırakarak gitti dersin. 39.40'ın da altına inmeye başlarsa bu sefer tekrar ne dersin? Gap kapatmaya inebiliriz. İşte aşağıda 37.838 aralığı var. Orası patlar ise yine tahtada 35 lira var filan. Yani anlayacağınız işler değişir yine. Bu yüzden 39.40'lı fiyatların asla altına ayen inmesin ki gap kapatmaya doğru inmesin diye anlatacağız. 39.40'ların altına inmedikçe 44.546 aralığını takip ediyor ve o bölgeleri izliyor birlikte olacağımızı değerlendirebiliriz sizlerle birlikte bilginize. Bakalım bu rakamları takip ediyoruz. Bunları aşarsak ancak ayen devam edecektir. Margün Enerji. Margün'e baktığımızda ise 55.900'lük fiyatlamamız söz konusu. 55.900'lük mevcut fiyatlamayla birlikte Margün Enerji'de trendlerin hala devam ettiğini söyleyebiliriz. Herhangi bir zayıflık, momentum kaybı, negatiflik yok tabii ki Margün Enerji'de. Her şey kontrol altında, gayet güzel bir şekilde ilerleyişini sürdürüyor. 51'in altına patlamasın, 53'ün üstü kapatmaya devam etsin diye anlatıyoruz. 53 trend desteğimiz, 51 yatay desteğimiz. Bunları izliyoruz. Bu bir. Dün de kapanışlar gayet iyiydi. Tamam düşüyor, haklısınız ama şirket bozmuyor. Daha önce de 58.60'a gitti, kıramadı. 51-53'e düştü. Döndü. Yine 58.60'a gitti. Yine kıramadı. Yine geri çekildi. Kıramadığı için gitmiyor. Yoksa bozulduğu için değil. Bozulması yok. Düşüşler bozulma getirmiyor. Ha, 53 üstü kapatamazsa momentum kaybeder, o ayrı. 51 altına sarkarsa şirket bozulur, o ayrı. Çünkü trend patlar, 20 günlük ortamı kırılır, pivotlar patlar falan, her neyse. Yani işler sıkıntıya gider. Ama şu anlık böyle bir şey görmüyoruz. Bu yüzden 51 bandının altına inmeyen, 53 üstü fiyatlayan bir Margün Enerji gördüğümüz müddetçe her zaman yukarı yönlü bir eğilim potansiyelinde olduğumuzu aktarabiliriz. 51-53'ü izleyeceğiz. Yine buradan döner, 58-60'a gider. 60'ın üstünde istikrar sağlarsa, haftalık kapanış yaparsa yükselişine devam da tabii ki edebilir. Ama hala bunları yapabilmiş değil. Ne kendini bozuyor ne de hedefleri kırıp geçip de yükseliş yönlü bir eğilimle potansiyel anlamda yeni bir rekorlara imza atabiliyor. Beklemeye devam ediyor. Zoren gibi o da, çünkü karar aşamasında hedeflere gelindi bekliyor o da. Zoren de mesela bozulması yok. Ayen'in de mesela bozulması yok ama herkes hedefte. Ayen 45 hedefinde. İşte Margün 60 hedefini aşamıyor. Zoren 5.45 hedefini aşamıyor. Beklemeye devam ediyor. Yatırımcısı da yeni bir boyut kazanır mı? Yeni fiyatlar gelir mi? Çok daha iyi bir performans ortaya çıkar mı diye bekliyor. B planı oluşsun diye. Tabii ki yeni fiyatlar oluşabilir ama ne zaman daha önce de aşamadığı, çöktüğü 5.45 en son vurduğu zaman şirket, hatırlayın, şirket 2 liraya kadar indi. Kaça inmiş bakın, 5.45 kıramayınca 2.40'a kadar inmiş şirket. Yaklaşık düşüş %55'e ulaşmış. 160 gün hiç durmadan düşmüş şirket. Gerçi bedellisi de vardı. O ayrıca şirket sürekli bedelli yapıyor ayrı mesela ama bedelli hep düşürüyor bu şirketi. O yüzden 5.45'e gelindi. Şimdi burayı kırar mı kırmaz buna odaklıyız. En son burası bize ciddi bir düşüş yaşatmıştı çünkü. Bekliyoruz bakalım. Burası psikolojik bir değer aynı zamanda hem de kritik bir değer. En son çöküş getiren bir değer. Artık kurtulur muyuz şu bölgeden? Şu çanağı kırıp geçer miyiz adlı soruya cevap aramaya çalışıyoruz. 5.45 şart. 5.45 üstü kapanış yapılmadığı müddetçe hedef anlatamıyoruz. Burada takılı kaldık, bu şirket buraya aşmadan 6 gelecekmiş, 7 gelecekmiş. Bunları anlatmak Hayalden öte bir durum yani, başka bir şey olduğu yok. Bunların hiçbir teknik karşılığı yok. 6-7 olmaz değil. Olur da 5.45 üstü kapanış yaparsa, nasıl hep anlattım 3 lira kırarsa 5.45 olacak diye 3 lira kırıldı 5.45 geldiyse 5.45'lerin üstüne yerleşsin, zaten anlatacağız biz hedefleri. Bugüne kadar hep 3'ten beri yükseliş bekliyoruz. Bak geldi hedefe. Yani hedef anlatmak kolay da önemli olan konu ne zaman olacağı. Bekledik, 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 yaklaşık dedik ki başlıyoruz. Bak başladık. Olay bu. O yüzden yine bekliyoruz bakalım. Bu gayet normal olan bir durum. O yüzden 5.45'e odaklanıyoruz. 5.45 kırılır, üstüne istikrar sağlarsak devam edeceğiz. O güne kadar dalgalanma sürecek diye düşünmekteyiz. Trend desteğini izliyoruz. İşte trend desteği patlamadıkça endişe etmiyoruz. Trend desteğinin üstünü kapatıp kalmasını izleyeceğiz. 4.35, 4.50'ye denk geliyor o da. İşte 4.73, 5'in üstü kapatsın diye izleyeceğiz ki momentum kaybetmesin. Bunlar. Dalgalanma devam edecek. Yunuslama problemi sürecek. Eski fiyatlarını aşar mı, geçer mi, geçmez mi? Borsa İstanbul 5000 iken de bu şirket 5 liraydı. Borsa İstanbul 8000 oldu. Hala bu fiyatlarda. Hala aşabilmiş değil. İşte yatırımcısı soruyor acaba devam eder mi diye. Hep beraber izliyor olacağız. Yeter ki şu bölge patlamasın. Bunun altına inerse momentum kaybeder. Bunun altına inerse bozulur ve iş biter. Bunun altına inmedikçe beklemeye devam. Haberiniz olsun. Bu süreç devam edebilir böyle. Ne kadar sürer bilmiyoruz tabii ki de. Dalgalanma sürecek kırana kadar. Bir yer kırılana kadar. Ya aşağı patlatır bu iş biter ya da yukarı kırar geçer. Karar aşamasına artık hedefe gelindi. Bu iş bitti. Bundan sonra hedefin kırılımına odaklanıyoruz. Diyelim durum bu şekilde. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında 2023 yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen geri bildirimler dahilinde özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik 2023 yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık 2 dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek En büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var. Gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.